A bir Capital'den herkese selamlar. Bugün altı Haziran iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, hafta başındayız. Göksel Bey ile programımıza devam ediyoruz. Hoş geldiniz Göksel Bey.
Hoş bulduk Berna.
Ee, iyi yayınlar olsun öncelikle. Güzel haftalar diliyorum. Ee, bununla birlikte tabii ki yine başlığımıza istinaden yurt içi gündemi biraz daha hızlı bir şekilde ön plana alacağız. Ee, global tarafı biraz sona bırakalım istiyorum. Direkt yurt içinden aslında girelim çünkü asıl gündemdeki hareketlilik ve e, önemli beklentiler biraz daha başlığımızdaki isimle alakalı, Meh-, e, Mehmet Şimşek'le alakalı. E, Hazine ve Maliye Bakanı olarak tekrardan seçildi ve bununla birlikte tabii ki ekonomik tarafta beklentiler var. Kendisinin yaptığı konuşma ve e, bakış açısı ve bundan sonra nasıl ilerleyeceğiz ve biz tarafına yansıması nasıl olacak? Böyle güzel bir genel değerlendirme alalım istiyorum sizden.
Şimdi yeni kabinenin açıklanmasının yani piyasalar tarafından tek dikkatle beklenen konusu Mehmet Şimşek olacak mı olmayacak mıydı? Cumartesi günü açıklamanın içerisinde zaten Mehmet Şimşek direksiyonun başına geçtiğini, ekonominin bütün kontrolünün artık eski, yani geçmiş dönemde olduğu gibi kendisinde olduğunu bir sürece başladık. Piyasa oyuncuları veya piyasa yapıcıları tarafından yakından bekleniyordu ve gelmesi piyasalardaki olumlu görünümü daha güçlendireceği bir beklentisiyle beraber haftaya da başladık. Yansımasında yüzde dörtlük bir getiri sağlayan Borsa İstanbul'da görüyoruz ki seçim sonrasındaki süreçte başlayan geçtiğimiz hafta yüzde on birlik bir güçlü yükseliş, bugünkü yükselişte zaten beklentilerin beraber endekste bankacılık, sanayi ve <coughs> holding hisselerine yansıyan bir alım iştahının sürdüğü bir dönem görüyoruz ki önümüzdeki süreçte de Mehmet Şimşek'in açıklamaları doğrultusunda biraz daha güçlenerek devam eden bir iç ekonomi politikası görürüz ki yani açıklamalar içinde çok net söyledi. Geçmiş politikaların artık revize edilerek rasyonel veya küresel bazda tahmin edilebilir uygulamalarla devam edileceği yönünde bir süreç başladı. E bunun da yansımasını göreceğiz ama sonrasındaki yani kısa vadedeki bu olumlu havanın bir süre sonra atılacak adımların neler olabileceğiyle ilgili bir varsayımla devam eder. Burada kısa vadede geçtiğimiz haftalarda veya aylarda sınırlanan bir dolar hareketi var. Yani mevcut da yukarı yönlüydü ama baskılanma söz konusuydu.
Hı hı.
Burada biraz kurudaki baskı artık önü açılabilir. Burada kur hareketleri biraz daha sertleştiğini görebiliriz. E, faiz politikasında artık e, yani düşüş eğiliminin e, olmayacağı bariz ortada gibi görünüyor şu andaki son açıklamalarla beraber. Ya bunları bir arada toparlarsak kısa vadede olumlu hava bir yerde realizasyon gelir. Orta vade ve uzun vade açısından da pozitif bakacağımız bir e, sürece girdiğimizi düşünüyoruz.
Evet. Peki e, o zaman burada e, baktığımız zaman e, genel olarak gündemde bu hafta başı itibariyle zaten geçtiğimiz cuma da biraz görüntüsünü almıştık ama pozitif bir yansıma var. E, haftayı e, nasıl bir e, görüntüde kaydederiz? Bir de şu an e, şunu da merak ediyorum. Şu anki hacim ve e, volatilite ne durumda BIST yüz içerisinde?
BIST yüzde yani şöyle seçimden bir gün önce başlayan, Cuma günü başlayan bir yükseliş eğilimi vardı. Geçtiğimiz hafta bunun güçlü yansımasını yüzde on birle gördük. Bu haftada genele yayılan şekilde ki geçtiğimiz haftada bir genele yayılma vardı. Burada endeks otuz kağıtları <coughs> yani endeks üzerinde yoğun etki yaratabilen ya da lokomotif hisselerdeki alım iştahının daha da güçlenerek devam ettiğini görüyoruz ki bunun en büyük göstergelerinden birini Koç Holding gibi sanayi sektör hisselerinin e, ana sepeti olarak değerlendirebileceğimiz ki otomotiv bunun içerisinde, Tüpraş bunun içerisinde olan bir şirket. yüzde yedi, yüzde sekizlik bir güçlü yükseliş var. Bankacılık keza yükseliş eğilimini koruyordu. E, alım iştahı da devam ediyor. Hacim artışının da önümüzdeki günlerde artar bir şekilde de sürdüğünü görebiliriz ki e, mevcut durumda bir beş bin beş yüz direnci gelir mi? E, gelecek gibi görünüyor. Ama üstünde bir tarihi zirve yoklar mıyız? Biraz e, önümüzdeki yani bu hafta ortasına kadarki süreci yaşayarak göreceğiz ama tahminim e, indikatörlerin de biraz aşırı alım seviyelerinde olması nedeniyle direnç seviyelerine geldiğimizde realizasyonlara dikkat edilmesi gerektiğini e, düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum. Bugün de Türkiye tarafında açıklanan e, hem TÜFE verisi hem de üfe verisi vardı. Buradaki ekonomik görüntü nasıl bu verilere göre?
Yani üfe ile TÜFE beklentiler düzeyinde geldi. Üfe sıfır nokta yirmi dört, pardon TÜFE, üfe'de sıfır nokta altmış beşlik bir artış var. Yıllık bazlı bakarsak da yüzde otuz dokuzluk bir üfe, TÜFE artışı var.
Evet.
Mevcutta bugün gelen bir veri beklentiler paralelindeydi. Yani bu artış enflasyonun yaz dönemine girdiğimiz süreçte biraz daha en azından gıda enflasyonunda e, baskı unsuru olmaktan çıkacağını varsayarsak biraz yaz aylarını enflasyon tarafında daha pozitif, yani en azından azalır bir şekilde devamını görebiliriz. Bu da e, iç piyasalara olumlu yansır ki enflasyon zaten son e, bir, bir buçuk senenin en büyük e, sıkıntı yaratan unsuru. Yükseliş eğilimindeki bu azalış veya e, yani yaşanır bilmiyorum ama eksiler görülmesi halinde biraz daha tabii e, Borsa İstanbul cephesinde güçlü görünümü destekleyebileceğini söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum. Türkiye içerisindeki önemli tabii ki e, detayları verdiniz buradaki başlığa istinaden. E, teknik tarafa geleceğiz. O yüzden e, o teknik tarafa e, gelmeden önce endekslere, e, Türkiye içerisindeki endekslere değinmeden önce global taraftaki biraz e, hafif hareketlilik var. O da aslında A B D tarafında bir dizi tahvil ihra, e, ihracı bekleniyor ve aslında A B D tarafındaki düzenleyici kurumların da orta ölçekli bankaların iflasından sonra şu anki planlamaları e, açısından biraz daha bankaların e, neredeyse yüzde yirmi e, sermaye artırımına gidilmesiyle ilgili bir durumu planlıyorlar. Bu süreç endekslere peki e, nasıl bir görüntü verir yani e, bu süreç içerisinde?
Şimdi geçtiğimiz ayları hatırlarsak iki tane Silikon Vadisi'ne başlayan ve Avrupa'ya da yansıyan bir bankacılık sıkıntısı yaşandı. Burada sermaye artışları doğal olarak <coughs> piyasalarda, yani Amerikan piyasalarındaki e, pozitif havayı güçlendirebilir ki banka sermayelerin güçlenmesi en azından bu cepheye e, bakışı pozitif yönde devamını sağlar. Ancak e, kısa vadede belki sermaye artış sürecinde e, sınırlı bir düzeltme hareketleri banka tarafında, bankacılık tarafında Amerikan piyasalarını görürse de hani genel itibariyle risklerin azaldığını azaltacak yönündeki bir adım e, Amerikan piyasalarının, Amerikan borsalarındaki yükseliş eğiliminde e, lokomotif bir etki yaratabilir diye düşünüyorum yani.
Evet. Ee, şu anki bu haftaya baktığımızda görüntü de tabii ki hareketli emtialar tarafında e, Brent petrolle ilgili tabii ki e, durum var. Petrol fiyatları bugün e, sabah itibariyle biraz daha yükselişteydi. Çünkü Suudi Arabistan'ın ilave, e, ilave olarak bir milyon varillik üretim e, kesintisine gitme kararı var. bir Temmuz itibariyle konuşuluyor. E, bununla birlikte peki emtia tarafında görüntü nasıl olacak? Altın tarafı da nasıl yansıyor bu süreçte ons altın?
İstersen grafiğe yansıtarak devam edelim. Brent petrol
Evet. Evet, çok iyi olur.
biliyorsak e, Brent'i açalım şimdi. Şimdi e, Arabistan'dan gelen, yani sonuçta açıklamanın kaynağı arzın e, azalacağı yönde. Arzın azaldığı her enstrümanın fiyatı yüksel, yükseleceği gibi Brent petrolde de benzer bir yükseliş var. Geçen çarşamba itibariyle yükseliş eğiliminin devam ettiğini görüyoruz. Bugün de elli günlük gibi bir önemli ortalamayı test ediyor. Burada yetmiş sekiz nokta elli dolar seviyesi kritik bir nokta. Hemen orayı da e, işaretleyeyim. Niçin önemliydi burası bizim için? Şöyle bu alana bakarsak şimdi e, Mayıs ayı itibariyle aşamadığımız önemli bir noktaydı. E, geçtiğimiz hafta bir küçük e, yükseliş denemesi sonrasında satışların geldiği seviye an itibariyle buralara çok yakınız. <clears throat> Mevcut teknik görünüm burada yukarı, yani indikatörlerin yukarı doğru devam ediyor olması, elli günlük gibi önemli bir ortalamanın yukarı yönde e, kırılma ihtimalinin artık güçleniyor olması, yetmiş sekiz nokta elli direncinin geçilme ihtimalinde ki burada arzdaki yaşanacak bir kısıntı da buradaki hareketi tetikler yukarı doğru. Kısa vadede bir yetmiş sekiz elli dolar, yani yetmiş sekiz nokta elli dolar seviyesinin üzerinde bir Brent petrol önümüzdeki hafta, yani bu haftanın sonuna kadar süreçte artık e, olasılığı daha güçlü görüyorum ki ilk etapta yaşanan yükselişle beraber yani mevcut yetmiş sekiz ellilerin kırılması bizi bir seksen üç ve daha da yukarıda seksen yedi seviyelerine kadar taşıyabilir ki ilk, ilk direnç noktası olarak mevcut da yetmiş sekiz nokta elli doları geçmesiyle beraber bir seksen üç dolarları, yani beş dolarlık hemen hemen yüzde dörde yakın bir e, hareketi beraberinde getireceğini, yani yüzde pardon yüzde yedi, altı buçuk yedilik bir hareket demektir bu Brent petrol açısından. E, dikkat etmek gerekiyor. Brent cephesinde yatırımcılar için, yani F X kullanan yatırımcı, yatırımcılar açısından yetmiş sekiz nokta elli doların üzerinde
Evet, bağlantı koptu. Birazdan yine e, bağlanacak Göksel Bey. Bağlantısını bekliyoruz.
her yayında olduğu gibi benzer dakikalarda yine düştük. Burada teknik bir sıkıntı var ama çözemedik türlü. Şimdi tekrar grafiği yansıttım.
Evet.
Yani özetle Brent petrolde e, Arabistan'dan gelecek olan arzdaki kısıntıyla beraber yetmiş sekiz dolar seviyesinin üstünde fiyatlamanın önümüzdeki günlerde e, görülme ihtimalinin arttığını düşünüyorum. İlk etapta bir seksen üç dolar seviyesi hedeflenir ama daha yukarıda bir seksen yedi dolara kadar yükseliş olur mu? seksen üçe geldiğimizdeki fiyat oluşumlarıyla da e, değerlendireceğiz ama e, mevcut teknik görünüm indikatörlerin yukarı yönde olması <coughs> seksen üç direncinin çok rahatlıkla ulaşılabileceğini gösteriyor.
Evet, e, ons altının da grafiğine bakabilir miyiz?
Hemen bakalım, bir taraftan da rahatsızım.
Hı hı. Geçmiş olsun.
<coughs> Sağ olun. Şimdi geçtiğimiz hafta iki kere test ettiğimiz gibi <coughs> seksen üç dolar direncimiz vardı. Bu direncin altında bir fiyatlama artık var. elli günlük ve yirmi iki günlük gibi iki önemli ortalamanın <coughs> kusura bakmayın ya, çok ters bir şey oldu.
Estağfurullah. Çok geçmiş olsun.
Şimdi indikat <coughs> burada indikatörlerin aşağı yönde olması <coughs> fiyat eğiliminin aşağıda bir fiyatlamayı beraberinde getireceğini gösteriyor. <coughs> Ya kusura bakmayın.
Estağfurullah. Bir nefeslenin isterseniz.
Ya, ya birkaç gündür süren bir kronik bir sıkıntı var. Bir türlü de geçmedi. Ara ara.
Maalesef havalar dengesiz. Evet. Evet.
Ya özellikle elli günlük ve yirmi iki günlük gibi iki önemli ortalama kırılamadığını görüyoruz burada. İndikatörler de aşağı doğru yön e, hareket ediyor. bin dokuz yüz elli dokuz burada kritik noktaydı. Kendi yakından takip ettiğim bir seviyeydi. Geçtiğimiz dönemde direnç olarak çalışan, geçtiğimiz haftada da ya buraların üstünde fiyatlamalar <coughs> görsek de e, altında bir fiyatlamanın oluştuğu bir e, önemli direnç. bin dokuz yüz elli dokuz seviyesinin kırılamaması burada artık aşağı yönlü eğilimi artabileceğini gösteriyor. E, altın tarafında işlem yapan yatırımcılar açısından bin dokuz yüz otuz seviyesi yakından takip edilmeli.
bin dokuz yüz otuzun altında bir fiyatlama görürsek onsta burada geri çekilme bir miktarda hız kazanabilir. Bu nedenle uzun pozisyon taşıyan veya yat-, altında alım düşünen yatırımcılar açısından bin dokuz yüz otuzun altında çok da alım tarafında olmasını önermem. Kısa vadeli bir realizasyonu beklemek ve alt desteklerde yeni denge arayışlarını e, yani izlemek yararlı olacağı düşünüyorum.
Evet, e, şimdi şöyle bir noktaya değineceğim hızlı bir şekilde. Globalden gidiyoruz, e, yurt dışına gireceğim ama son olarak sizden şunu isteyeceğim. E, Euro bölgesi de burada tabii ki atlamamamız gereken önemli noktalarda. Fransa ve Almanya'nın aslında dahil olduğu Avrupa ülkesi içerisinde, yani bu Euro bölgesinde Mayıs ayında beklenen düşük fiyatlı artışlar var e, ekonomik verilerde. Şimdi Avrupa Merkez Bankası Başkanı da e, biraz daha konuşma yaparken enflasyondaki duruşlarını hala aynı şekilde net olduklarını, e, herhangi bir farklı sürpriz veya e, durum beklenmiyor şu anda. Bununla birlikte tabii ki e, Euro dolar paritesi ve dolar endeksindeki görüntüyü e, grafiklerde alırsak çok mutlu olurum. E, Göksel Bey, mikrofonunuzu...
Hemen açayım. Pardon.
Evet.
Şimdi Euro dolar paritesinden önce D X Y endeksine bakalım. D X Y endeksinde geçtiğimiz hafta yüz dört seviyede test edildi. Sonrasında bir hafta, yani Perşembe ve Cuma günü geri çekilme eğilimi vardı ki burada indikatörlerde geri çekilmeyle beraber bir bozulma söz konusuydu. Ancak Cuma günü e, test edilen, yani yüz üç seviyesinin üzerinde gelen alımlarla hareketle beraber D X Y'de bir, bir miktar daha güç kazanımı görüyoruz. Burada teknik anlamda e, kısa vadeli bir düşüş eğiliminin oluşma ihtimalini güçlü bulmama rağmen geçtiğimiz hafta özellikle Cuma günü gelen alımları bugün hareketin bugün de devam ediyor olması e, dolar endeksinde bir miktar daha e, en azından geçtiğimiz çarşamba günü gördüğümüz e, hangi seviyeydi burası? yüz yedi, yüz dört nokta yetmiş, yüz dört yetmiş, yüz beş bandının geçilme ihtimalini arttırıyor. on dört Mayıs'taki, pardon Haziran'daki toplantı öncesinde de tekrar bir e, Nisan ayıydı galiba burası. Yok, Mart başı itibariymiş pardon. yüz beş seviyelere kadar bir hareketi beraberinde getirebilir. Bu da bize e, yani çok geniş de olsa bir ikili dip formasyonun boyun çizgisi test edilir mi konuşturacak bir seviye. Yani kısa vadede geçtiğimiz hafta bekleyen, e, beklediğimiz gevşeme eğiliminin çok da etkili olmadığını, artık bir yukarı eğilimin tekrar D X Y endeksinde gelebileceğini görüyoruz ki bunun yansımasını Euro dolar paritesine U S D çağırarak hemen bahsedelim. Euro dolar paritesinde ne olmuştu? yüz altı seviyeleri test edilmişti. Sonrasında gelen tepki denemeleri D X Y endeksi paralelinde zayıf kaldı. yüz yedi, yüz sekiz, bir nokta sekiz pardon seviyesini geçemeyen bir parite söz konusuydu burada. Burada da indikatörleri biraz göz göz önünde bulundurduğumuzda stokastik R S I gibi birçok indikatörün artık aşağı yönde hareket ettiğini görüyoruz. Bu da e, bu hafta içinde yani parite açısından bir nokta sıfır altı desteğin kırılma olasılığını arttırdığını söyleyebilirim. Yani D X Y endeksinin yukarı eğilimle beraber e, paritede de yani dolardaki güç kazanımı bir miktar daha hızlandığını görebiliriz ki burada e, yüz üç, yüz, pardon bir sıfır altı otuz, bir sıfır yedi de diyebiliriz ki mevcut durumda oraların altındayız. bir sıfır altının altında bir parite e, burada e, Euro dolar paritesi açısından daha alt fiyatları e, gündeme getirecektir. Geri çekime nerede de gelelim dersek de bir sıfır beş seviyeleri, yani e, şöyle geniş bazda bakarsak hemen hemen Ocak ayında ve Nisan ayının, Şubat ayının tamamında gördüğümüz e, önemli üç kere de test ettiğimiz destekleri geri çekimi gündeme getirir. E, yani özetle D X Y endeksinin bu hafta yukarı bir eğilimle beraber e, paritede de geri çekimlerin hızlandığını görebileceğimizi düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Yurt içi gündeme geldiğimizde tabii ki bu süreç içerisinde neyi konuşuyoruz her zaman olduğu gibi. Şimdi buradaki politikalar arasında nasıl bir yön izleyeceği de ekonomi tarafında Mehmet Şimşek'in merakla beklenirken, e, evet, asıl soruma geliyorum. Kur korumalı mevduat tarafı ve içerideki gram altın fiyatının yükselişi biraz daha bugün yani sabah saatlerinde pozitif olması. Şimdi yatırımcıların burada da e, talepleri ve hareketleri biraz daha sanıyorum volatil olacak gibi. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şimdi kur korumalı e, da yani sonuçta yeni ekonomi kadrolarına açıklayacağı açıklamalarla beraber, yapacağı uygulamalarla beraber kur korumalıdaki gelen o talebin devam edip etmeyeceğini göreceğiz. Ancak e, burada önümüzdeki dönemde biraz daha sınırlama e, yaşanabilir. Artık insanlar bir süre sonra kur korumalıdan mevdu, mevduata yönelim de gelebileceğini de düşünüyorum ki e, burada e, yansıması olarak da altın cephesinde e, yani dolarda biraz frenlemeyle beraber gram altında da e, hareketlerin daha sınırlı kaldığı bir yaz ayı, yaz dönemi görebiliriz.
Evet, e, peki genel olarak e, bir iki yorum gelmiş. E, hisse tarafına, BIST tarafına geçersek burada endeksler de sabah saatlerinde pozitifti. E, bankalar endeksi ve holdingler görüntü olarak nasıl e, bir durumda ve e, nasıl fiyatlanacak?
Şimdi bir taraftan da grafiği hazırlayalım. Yansıtabilirsek bankacılık endeksinden bahsedelim. Hatırlarsan dolar bazlı bir grafik paylaşmıştım geçtiğimiz haftalarda. Burası neresiydi? yüz, yüz doksan iki dolar seviyesi e, grafikte de gördüğümüz, işaretlediğimiz nokta. Burada test edilmesi sonrasında güçlü bir yükseliş var. Yükselişle beraber e, kısa ve orta vadeli indikatörlerin yukarı yönde e, hareket ettiğini, kısa ve orta vadede önemli iki ortalama olarak takip ettiğimiz yine yirmi iki ve elli günlük gibi iki ortalamanındaki elli günlük ortalamanın üzerinde bir bugün dolar bazlı fiyatlamada hareketlenme var. Bunu T L'ye çevirirsek e, hemen onu da bahsedelim. Şimdi T L'de de e, Bankacılık endeksinde dört bin sekiz yüz yirmi beş seviyesi kritik bir dirençli kısa vadeli hareketler açısından. Bu seviye e, Nisan on dokuz Nisan'da test edilmesi sonrasında hızlı bir geri çekilmeyle beraber e, dört bine kadar hemen hemen e, yüzde yirmilik bir geri çekilmenin başladığı noktaydı. Bugün itibariyle bu direnci test eden bir bankacılık endeksi var. Teknik görünüm bu seviyenin kırılma ihtimali güçlendiriyor ki bu sefer nereye hareket ederiz? E, ilk seçimlerin son günde test edilen, yani ikinci referandum seçime geçmeden önceki e, beş bin iki yüz otuz üç direncine kadar hemen hemen bir beş yüz puanlık bir hareketi beraberinde getirebilir ki grafikte de işaretlediğimiz nokta. E, teknik olarak dört bin sekiz yüz ellinin üzerindeki bir fiyat oluşumu bugün itibariyle, yani bu seviyeyi kırılması halinde daha yukarıdaki teknik görünümde buraya kadar bir hareketi teyit eder durumda bankacılık endeksinde beş bin iki yüz otuz üç direncini bir gündeme getireceğini düşünüyorum ki indikatörler de ortalamanın üzerinde olması da dolar bazlı baktığımızda elli günlük gibi önemli bir ortalamanın üzerinde kalınıyor olması gibi birçok teknik unsuru bir arada değerlendirdiğimizde beş bin iki yüz otuz beş bin üç yüz bandı diyebileceğim bir bant aralığına bankacılık endeksinin gelebileceğini düşünüyorum. Ee, sanayi cephesine geçersek, sanayide de güçlü bir yükseliş vardı. yedi bin üç yüzlerden başlayan ve sekiz bin yedi yüze kadar gelen hızlı bir yükselişle beraber artık tarihi zirvelere yaklaşan bir sanayi endeks grafiği görüyoruz. Burada da indikatörlere bakalım hemen. Şimdi yakından takip ettiğim birkaç indikatör var. Bunlardan biri stokastik, R S I, e, Manipüle Endeks, M A C gibi kısa ve orta vade açısından yönü belirten birçok indikatörün yukarı yönde hareket ettiğini görüyoruz. Burada tek sıkıntı hızlı yükseliş sonrasında kısa vade indikatörlerin aşırı satım yani direnç seviyelerine yaklaşmış olması. Bu da bize artık tarihi zirvelere yaklaşan bir sanayi endeksi sonrasında bu haftanın sonuna kadarki süreçte en azından son günlerinde bir realizasyon ihtimali gündeme getiriyor ki sanayi endeksi olarak takip edilecek yatırımcı açısından dokuz bin seviyeleri ki hemen hemen üç yüz puan, o da yüzde üç buçuk dört gibi bir marj yapar yukarı. E, yukarı potansiyelini e, izlemede yararlı olacağını düşünüyorum ama dokuz bin ve dokuz bin elli, dokuz bin yüz bandına yaklaşan bir sanayi endeksi görmemiz durumunda e, artık sanayi kağıtlarında özellikle son günlerde güçlü primlenmiş hisseler açısından e, biraz daha pozisyonları azaltmanın yararlı olabileceği bir döneme gireceğini de söyleyebilirim.
Teşekkür ediyorum. Ee, birkaç tane yorum var aslında hisse senediyle ilgili. Onlara da bakalım, yavaş yavaş programı da sonlandıralım sizi de çok yormadan. Ee, Karsu ve e, bir diğeri ise hemen bakıyorum. Ee, bir izleyicimiz Erbosan istemiş. Karsu ve Erbosan'a bakabilir miyiz?
Şimdi grafikte Erbosan'ın grafiği var. Ee, hemen buraya trendleri çizersek logaritmik bakalım buna.
Şimdi orta vadeli trend direncine yaklaştığını görüyoruz. İndikatörlerde de burada e, stokastik mesela aşırı alım seviyelerine daha net bir dönüş olmamasına rağmen indikatörlerin aşırı satım, pardon alım seviyelerinde olması kar satışları açısından riski, riski arttırdığını düşünüyorum. Burada e, yüz otuz nokta altmış beş seviyesi kritik nokta. Yani grafikte çizdiğim trendin üst bandı olması açısından e, dikkat edilmesi gereken yerlerdeyiz. Mevcut durumda pozisyonların arttırılmasını riskli buluyorum. Mevcut pozisyonlarda da eğer buralarda bir yorulma işareti veya tahtada bir e, dengede e, satış tarafının arttığını görüyorsanız azaltılmasının yararlı olacağını düşünüyorum. yüz otuz nokta altmış beş seviyesi geçilmeden Erbosan'da yeni bir pozisyon açmanın riskli bir e, hareket olacağı kanaatindeyim. Diğer hisse Aksu Enerji miydi?
E, diğeri de e, Er, e, hemen söylüyorum, Erbosan.
Biraz önce Erbosan'a baktık zaten. Kar Su Tekstil mi?
Kars, Kar, Kars.
Kar Su Tekstil'de. Hemen ona da çizelim grafiklerini. Şimdi hissenin an itibariyle uzun vadeli trend direncini <coughs> test ettiğini görüyoruz ki bu sırayı geçtiğimiz hafta yani otuz birinde gördüğümüz on yedi nokta doksan seviyesi an itibariyle de on yedi nokta seksen dörtteyiz. Bu grafikte çizdiğimiz trendin de üst bandı buralar. İndikatörlere baktığımızda burada da yukarı eğilimin devam ettiğini görüyoruz. Önemli ortalamalardan elli günlük ortalamanın da bahsettiğimiz trend çizgisine yakın olması yukarı potansiyelini güçlendirdiğini söyleyebilirim ki burada trendin kırılması on yedi nokta doksan seviyesinin üzerinde bir kapanışla söz konusu olacak. on yedi nokta doksan üzerindeki fiyat oluşumlarında daha pozitif bir seyir izler. Bu nedenle mevcut taşıyıcı yatırımcılar açısından on yedi doksan üzerinde çok rahatlıkla pozisyonlar taşınabilir, sürdürülebilir ve ilk etapta bir on sekiz seksen beş on dokuz bandı hedeflenebilir kısa vadeli bir e, trade açısından. Ancak orta vadede e, geçtiğimiz Nisan ayının on dördüne görülen yirmi bir otuz ve daha yukarıda yirmi iki nokta elli seviyeleri e, orta vadede direnç noktaları olarak karşımıza çıkar. Mevcut durumda özetle trendin kırılma ihtimali güçlü buluyorum. E, bahsettiğim direncin kırılmasıyla beraber yani on yedi nokta doksan seviyesinin kırılmasıyla beraber hissede yükseliş eğilimi bir miktar daha burada hız kazanabilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum e, yorumlarınız için, e, değerli analiz için Göksel Bey. E, yavaş yavaş programı da e, sonlandıralım dilerseniz. Bir sonraki yayında Twitter yayınında birlikte olacağız. E, tekrardan izleyen herkese de çok teşekkürler. İyi haftalar diliyorum.
İyi haftalar, bol kazançlar.